Yani kriz yönetimi dediğin şey PACE'ten bir hafta sonra tarihin hızlı bir şekilde atanmış olması mı? En önemli kriz bu mu bu zamana kadar? Zibilyon tane video çektik kardeşim. PACE'ten sonra hızlı bir şekilde tarih geliyor. PACE'ten önce hazırlanın. PACE B'ye demedik mi? Ya da CRM'e. PACE'i geçip geçiyorum. CRM merak etme, insanı hasta etmez. Kitap okursun birkaç tane. Bir iki uzmanla sohbet edersin. Biraz kendini tanıştırsın. Pilot olmasan bile ömrün boyunca işe yarar yani. Kişisel gelişimdir yani. Sınava geçemeyeceksen bir işe yaramaz kişisel gelişim, boş ver, gelişmesem de olur. Her şey pilotluk için, pilot olmayacaksam gelişkin bir adam olmama gerek yok. Düz adamın biri olayım diyorsan sen bilirsin abi. Bu bileşenlerini geliştireceksin pilot olmasan. Haberin var mıydı pilot olma ihtiyacı duymasaydın ya da pilot olmaya kalkışmasaydın bu bileşenlerden? Gerekli olduğunu biliyordun. Evet. Ama son yaşanan havayolu kazasını bilmiyorsun mesela, Air India kazasını. Güzel. Peki bu kriz mi şimdi yani senin? Nesini çözdün sen bu krizin? Bir hafta kala benden randevu alarak mı çözdün son 3 gün kala? Çalışacağın şeyleri planlamaya çalıştım. Peki bu krizi çözerken mesela uçak kazasını ne yapacaksın? Uçağın kazasını. Pace B'de sana kaza maza sormayacaklar. Kaza maza yok. Bayrak taşıyıcının Pace B ya da eski ismiyle CRM mülakatına kaza maza yok. Hasan mülakatçının karşısına geçip size bir kaza anlatayım mı, size bir kaza anlatayım mı, size bir kaza anlatayım mı, size bir kaza anlatayım mı şeklinde konuşan gariptir ki gerçekten dalga geçmiyorum. Böyle insanlar var. Mülakatçı da Allah ne yapsın? O da insan. Evine gidecek akşam kadıncağız. Bakıyor böyle elinde kalem. Çocukcağız çok heves etti. Aa, anlat bari diyor. Sonra gidiyor forumlara ya da WhatsApp gruplarına alıyor eline. Mülakatta kaza anlattırdılar diyor. Sonra herkes onu okuyup mülakatta kaza anlatıyorlarmış, kaza anlattırıyorlarmış, kaza çalışın, kaza çalışın. Bir deli bir kuyuya bir taş atıyor. Ondan sonra 40 bin akıllı.